Rakam telaffuz edilmedi. Sevgili seyirciler, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın gündeminde Mavi Marmara saldırısı vardı. İsrail basınında hayatını kaybeden 9 Türk'ün aileleri için İsrail'in 20 milyon dolar tazminat teklif ettiği haberleri yer almıştı. Arınç rakam konuşulmadı dedi.
رغم عمليات الإنزال ما زالت متجهة إلى قطاع غزة.
Arınç tazminat iddiasını yalanladı.
المتضامنون القنابل الغاز على
İsrail basınında Mavi Marmara'da hayatını kaybeden 9 Türk'ün aileleri için İsrail'in 20 milyon dolar tazminat teklif ettiği iddiası yer aldı.
مرمرة المتجهة التي تتجه ما زالت تتجه إلى قطاع غزة رغم
Beyaz bayrak kaldırıyoruz, yine de saldırıyorlar.
كشهيد على ظهر هذه السفينة الآن الجنود.
İddia İzmir'de Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a soruldu.
Bu konuda İsrail adım attı ama henüz imza atacak düzeyde değiliz. Amerika Birleşik Devletleri de İsrail de bu konuda Türkiye'nin bir an evvel anlaşma yapmasını umut ediyor. Rakam konusunda ne İsrail hükümetinin ne de bizim bir açıklamamız olmadı. Kendi aramızda tartıştığımız birkaç konu var ama rakamlar telaffuz edilmedi. Biz bu haksız fiil karşısında uluslararası hukuk ne emrediyorsa onu talep ediyoruz.
Sevgili dostlar, ta Avustralya